Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ramazan'a hazırlık yapacağız.
Geldiniz.
İlk önce e, yufkadan e, gözleme ile başlayacağım. iki bardak süt, bir su bardağı sıvı yağ, iki adet yumurtayı bir kasenin içinde biraz çırpıp bir kenara alacağım. Arkadaşlar yaptığım börekleri buzlukta saklayacağım. Lazım olduğu zaman çıkarttığım zaman hangi işlem yapılır, buzluğa nasıl atılır, bunların püf noktaları ile sizlere anlatacağım. Şimdi karıştırdıktan sonra bir kenara alıyoruz.
Bak.
Arkadaşlar bir adet yufkayı masanın üzerine serdim. iki adet yumurta, iki su bardağı süt, bir su bardağı da sıvı yağımız vardı. Onu karıştırdım. Şimdi yufkanın her tarafına döküp fırça ile yayacağım.
Anneanne biz burada yaşıyoruz.
Evet.
Vidaya yaş. Vidaya yaş. Vidaya. Biz vidaya yaşıyoruz. Vidaya. Anneanne, vida ne demek diyor? Vida.
Efendim.
Vida ne demek diyor?
Video ne demek diyor? Ne demek istiyormuş?
Yemek yapmak istiyor.
Şimdi harcımızı yufkanın her tarafına sürdüm. Şimdi katlama işlemine geçeceğiz.
Ben de biliyorum.
Arkadaşlar yufkamızın her iki tarafını da
Anneanne, çocuklar yorulunca böyle batar.
üstüne gelecek şekilde katladım. Tam şu kısmına peynir ilave edeceğim.
Ben de
Arkadaşlar yufkamızın her iki tarafını tam ortaya gelecek şekilde katladım. Katladığımız kısmında üstüne sütlü harçtan süreceğim. Şimdi bunun tam orta kısmına ben peynirli yapacağım. Siz isterseniz patatesli, kıymalı veya sade de yapabilirsiniz. Şu kısma peynir koyuyorum.
Şimdi bu iki tarafı üzerine kapatıyorum. Bakın bu şekilde. Hem yapımı kolay hem de çok lezzetli oluyor. Katladığımız kısma da sütlü harçtan tekrar sürüp fırça ile her tarafına sürdüm. Bu kısmı da kapatıyorum. Şimdi arkadaşlar bunu tepsinin üzerine yağlı kağıt serdim. Yağlı kağıdın üzerine koyup buzlukta tutacağım. Bakın bu şekilde. Şimdi bunu buzluktan çıkarttıktan sonra hemen buzlu olarak donmuş halinde e, tavaya koyup her iki tarafını kısık ateşte pişirirken üzerlerine çevirdiğimiz zaman tereyağı veya zeytinyağı sürebilirsiniz. Nar gibi de kızaracak. İşlem bu kadar. Gözlememiz hazır. Şimdi ben bunu buzluğa atıyorum. Arkadaşlar ikinci yufkamı da gözleme yapacağım. Geri kalan yufkalarımı da patatesli gül böreği yapacağım. İkinci yufkamıza da aynı işlemleri uyguluyoruz. Her iki tarafı bu şekilde katlıyorum. Üst üste gelecek şekilde tekrar sütlü harçtan sürüp her tarafına yayacağım. Tam orta kısmına peynir, her iki tarafı üzerine katlıyorum. Bu kısmına da harçtan döküp Bu işlemde bu yufkamıza bitti. Şimdi gül, gül böreğine geçelim. Arkadaşlar şimdi gül böreği sarmak için e, yufkamızı ikiye katladım. Tam ortasından şu şekilde kesiyorum. Ve yarısını açıyorum. Bunu da tam ortasından kesip tüm yufkaları bu şekilde üçgen parçaya bölüyorum. Şimdi öbür yufkalarımızı da keselim. Arkadaşlar şimdi kesme işlemini tekrar sizlere göstermek istiyorum. Yufkamı ikiye katladım. Tam ortasından kesiyorum. Kestiğim yufkanın bir parçasını bu şekilde serip tam ortasından kesiyorum. Şimdi bunları bir kenara alalım. Gözleme yaptığımız harcın geri kalanını gül böreğe kullanacağım. Ee, tekrar size hatırlatmak istiyorum. iki yumurta, bir su bardağı sıvı yağ, iki su bardağı sütümüz vardı. Onu karıştırdım. Bu harcı gül börekte de aynı işlemde kullanabiliriz. Arkadaşlar ben gül böreğini patatesli yapacağım. Siz istediğinizde e, harcı kullanabilirsiniz. Patatesi haşladım, ezdim. Üzerine beyaz peynir, e, peynir çok yakışıyor, tavsiye ederim. Bir adet soğan, tuz, karabiber ve kırmızı toz biber kullandım. Baharatları siz arzuya göre de kullanabilirsiniz. Şimdi bunu bir kenara alıp gül böreğimizi nasıl yapacağız sizlere göstermek istiyorum. Yufkamızın kestiğimiz bir parçasını üçgen şeklinde bunun her tarafına sütlü karışımdan döküyoruz. Sonra bir fırça yardımı ile her tarafına gelecek şekilde bakın bu şekilde harcımızı sürüyoruz. Tam bu kısmına patatesli harçtan koyacağız.
Pak. Bu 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 ba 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 ba.
Arkadaşlar bunu da buzlukta e, nasıl muhafaza edeceğiz onu da sizlere anlatmak istiyorum. Şimdi bu iki kısmı katlıyoruz. Bu şekilde sarıyorum.
Bir tane de süt yok.
Şimdi bunu bir ucundan bu şekilde sarıp şu kısmında bütün yufkaları bu şekilde saracağım.
Tina, na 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 Tina.
Sizlere gül böreği bir tanesini daha göstermek istiyorum. Sütlü sostan döküyorum. Fırça yardımı ile her tarafına eşit şekilde sürüyorum. Patatesli harçtan uç kısmına bu şekilde. Şimdi bu uç kısımları çok az katlıyorum. Uçtan başlayarak sarıyorum. Şimdi arkadaşlar sizlere buzlukta nasıl saklayacağız, çıkınca hangi işlemi yapacağız onları anlatmak istiyorum. Arkadaşlar yine yağlı kağıt serili bir tepsinin üzerine birbirine değmediği şekilde dizeceğim. Donduktan sonra bunları çıkartacağım. Kalan bu sosumuzu da bir poşete doldurup bunu da buzluğa atacağım. Yalnız börekleri e, çıkartmadan önce pişirmek istiyorsak eğer e, sosu daha önce çıkartalım ki e, buzu çözülmesi lazım. Börekleri tepsiye buzluktan çıkar çıkmaz diziyoruz. Üzerine bu sostan döküp pişiriyoruz. Kesinlikle yufka böreklerimizi buzluktan çıkarttıktan sonra bekletmeyelim. Bekletip çözülürse eğer güzel olmaz. Buzlu halinde üzerine bu sostan döküp yüz yetmiş derece fırında pişirebilirsiniz. Arkadaşlar tüm yufkaları sardım. Tepsiye dizdim. Şimdi bunları dondurup teker teker böreklerimizi alıp e, buzdolabı poşetine yerleştireceğim. Evet, bir tarifim de burada sonuna geldim. Eğer tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.